안녕하세요 여러분. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda birlikte Kore dizilerine de konu olmuş, Kore tarihinin en etkileyici savaşçı birliklerinden biri olan Hwarang hakkında konuşacağız. Hwarang, Kore'nin eski bir krallığı olan Şilla döneminde ortaya çıktı ve genç erkeklerden oluşan bir savaşçı gruptu. Az önce bahsettiğim gibi Hwarang, Şilla döneminde ortaya çıkan bir savaşçı birlikti. Fakat sadece bir savaşçı birlik olduğunu söylemek doğru değil. Aynı zamanda gençlerin üst düzeyde eğitildiği bir yerdi. Bu özel savaşçılar sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda sanat, müzik, edebiyat gibi pek çok alanda da eğitiliyorlardı. Yani eğitimleri sadece fiziksel güç odaklı değildi. Gençleri çok yönlü bireyler olarak yetiştirmeye odaklanıyordu. Hatta Çin kaynaklarında Hwarang sadece fiziksel güçleriyle değil, aynı zamanda yetenek ve eğitimleriyle de tanımlanıyordu. Bu aslında Hwarang'ın savaşçı olmanın ötesinde bir grup olduğunu gösteriyor bize. Hwarang sadece savaş alanında değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal alanlarda da önemli etkiler bıraktı. Üyeler liderlik, dayanışma ve dürüstlük gibi erdemleri benimsemeleri için eğitiliyorlardı. Bu Şilla Krallığı'nın gelişimine ve güçlenmesine katkıda bulundu. Sanat ve edebiyat alanındaki yetenekleri Şilla Krallığı'nın kültürünün zenginleşmesine olanak tanıyarak gelecek nesillere de ilham kaynağı oldu. Şilla Krallığı döneminde Budizm devlet diniydi ve Hwarang üyeleri Budist rahiplerle beraber eğitim alıyordu. Bu eğitim zihinsel ve ruhsal gelişimi de kapsıyordu. Bu yüzden Hwarang'ın Budizm'den oldukça çok etkilendiğini söyleyebiliriz. Şilla döneminde kurulan Hwarang, özellikle iki bin on altı yılında çıkmış olan Hwarang dizisiyle beraber daha fazla kişi tarafından tanınmaya ve bilinmeye başlandı. Peki sizler Hwarang dizisini izlemiş miydiniz? Ben izlemiştim ve en çok sevdiğim dizilerden biriydi diyebilirim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.